Dolphin Spor Tesisi'nden hepinize merhabalar. Açılışını yeni gerçekleştirdiğimiz spor tesisini siz spor severlerle buluşturmak için buradayız. Hadi buyurun, vakit kaybetmeden tesisi gezelim. Girişlerimiz GymPro uygulaması üzerinden Q R kodu ile gerçekleşiyor. Dolaplarımız asma kilit sistemiyle kullanılmaktadır. Bay ve bayan soyunma odalarından havuz kısmına direkt geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bu sıcak alanda sizleri bekleyen bir adet fin hamamı, bir adet iki katlı saunamız bulunmaktadır. Havuzumuz yarı olimpik olup bir elli derinliğinde dört kulvardan oluşmaktadır. Yazın yirmi altı, kışın yirmi sekiz derece bir sabit ısıya sahiptir. Tamamen üyelerimize özel olan bu alanda haftanın yorgunluğunu üzerinizden atabilirsiniz. Tesisimizde hem eğlenerek hem de form kazanmak için yapabileceğiniz dokuz ayrı grup dersimiz bulunmaktadır. Spinning stüdyomuzda on adet bisikletimiz bulunmaktadır. Karanlık bir ortamda renkli ışıklar eşliğinde kardiyovasküler bir çalışma yürütüyoruz. Oryantal dersimizde müziğin ritmiyle tempolu bir ders yürütüyoruz. Pilates dersimiz klinik pilates hocamız tarafından verilmekte olup kas ağrılarınızdan kurtulup aynı zamanda esneklik kazanabilirsiniz. Ayrıca zumba, yoga, crunch gibi derslerimize katılıp keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Tesisimizin kafeterya ve dinlenme alanında ufak bir mola verebilir, taze meyve suları ile direnç sağlayabilirsiniz. Fitness alanımızda ilk geldiğinizde ölçümlerinizi alıyoruz. Yağ, kas, su oranınıza bakarak size özel bir antrenman programı hazırlıyoruz. Her ay düzenli olarak ölçümünüzü alıp programınızı yazıyor, adaptasyon süreci boyunca alandaki hocalarımız ile sizlere eşlik ediyoruz. otuz adet koşu bandı, üçer adet spor aletleri bulunmaktadır. Serbest ağırlık kısmında üst set dumbbell'lar, plakalar ve banklar bulunmaktadır. Sizleri tesisimizi keşfetmek üzere Dolphin Sports Club'a bekliyoruz. Randevularınızı almayı unutmayın. Sağlıkla kalın.